Alo?
İyi günler. İl Emniyet Müdürlüğü'nün Mali Suçlar Biriminden arıyorum. İsmim Okan Güngördü. Ufuk Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, benim. Buyurun.
Ufuk Bey, oğlunuz Aydın Bilecen'e ulaşamadığımız için sizinle iletişime geçtik.
Oğlum üç aydır Bilecik'te asker. Hayırdır inşallah.
Ufuk Bey, öncelikle kötü bir haber vereceğim için üzgünüm fakat oğlunuzun hakkında yakalama kararı bulunmaktadır.
Nasıl olur?
Savcılıkla kurduğumuz irtibat sonucunda kendisinin yasa dışı bahis sitelerine erişiminden ötürü iki yıldır devam eden bir dava süreci bulunduğu bilgisini edindik. Ayrıca Aydın Bey dava sürecine rağmen illegal bahis oynamaya devam etmiştir. Burada asıl olarak tehlike arz eden durum, Aydın Bey'in kazanmış olduğu bu meblağlar çeşitli terör eylemleriyle ilişkisi bulunan bir örgütün banka hesabı üzerinden kendisine aktarılmıştır. Ki bu durum sizleri de zan altında bırakmaktadır. Ufuk Bey, sesimi alabiliyor musunuz?
Oğlum terör suçuyla mı?
Ufuk Bey, oğlunuzun herhangi bir terör örgütüyle ilişkisinin bulunmadığı savcılık makamı tarafından da biliniyor zaten. Davayla ilgilenen savcının görüşü, oğlunuzun mevcutta bulunan davalarının, idari para cezasının ve dava dosya masraflarının ivedilikle ödenmesi koşuluyla düşebileceği yönünde.
Çok şükür, çok şükür. Ne gerekiyorsa memur bey, ne gerekiyorsa.
Ufuk Bey, ben sizin savcılık makamıyla irtibatınızı sağlayacağım. Lütfen telefonunuzun başında olunuz. Savcı hanım veya yetkili herhangi bir kişi sizi takribi on beş dakika içerisinde arayacak ve tespit edilen meblağın ödenmesi adına gerekli prosedürleri tarafınıza bildirecektir.
Tamam, bekliyorum.
İyi günler Ufuk Bey.
İyi günler.
Aç kapıyı, aç polis! Aç kapıyı!
Alo, baba?
Aydın, oğlum.
Hiçbir polis, asker ya da savcı sizden altın, para ya da banka hesap bilgilerinizi istemez. Böyle bir durumla karşılaştığınızda lütfen yüz on ikiyi arayın ya da en yakın güvenlik birimine başvurun.